Nasıl duruyor Halil Bey, yakıştı mı?
Güzele ne yakışmaz sultanım maşallah.
Böyle.
Böyle de güzel.
Peki... Böyle?
Güzel sultanım.
Sahi söyle ama.
Sahi sultanım, yeminle. Şu arsa ofisi işi olsun, bak daha neler alacağım sana.
Ah, hep böyle dersin almazsın. Kıyamazsın sen paraya.
Kıyarım, kıyarım. Allah canıma sağlık versin. Nereye götüreceğim ben o parayı? Sırtımda mı taşıyacağım öteki dünyaya?
Allah gecinden versin. Ne yaparım ben sensiz? Vallahi kapının önüne koyuverirler o kızınla oğulların.
Her şeyi düşündüm sultanım. Sağlığımda herkesin hesabını keseceğim, merak etme.
Bak, önce bana bir ev al Halil Bey. Çıkalım şu bodrum katından. Şöyle jacuzzi'li sıcacık, sıcacık suyu aksın şakır şakır.
Alacağım sultanım. Bak şu iş olsun, villa bile alırım sana.
Aman sen de iş iş. Ha, bak, bir de iki kapılı araba al bari. Canımız çıkıyor o kamyonetlerin içinde iki büklüm böyle zangır zungur.
<laughs> Alacağım sultanım. Son model hem de. doksan altı full aksesuar.
Ha, abimler geldi.
Heh. O da tam zamanını buldu gelecek.
E ne yapsın adamcağız ayol? Senin işine koşturuyor. Gelse kabahat, gelmese kabahat.
Ne yaptı acaba?
Buyurun.
Kız yine takmış takıştırmışsın yenileri maşallah.
Yakışmış mı abi?
Yakışmış yakışmış, güle güle giy. Dua edin bu adama. Allah onu başımızdan eksik etmesin.
Bırak gevezeliği Hüseyin, anlat ne yaptın?
Bu iş bitti enişte.
Ha? Bitti mi?
Sor Nedim'e istersen. Çıkar şu çaplı krokiyi aslanım.
Bu iş zor baba.
Zor mu?
Sen de adamın hemen moralini bozmasana aslanım. Zor olacak ne var? Mücadelemizi vereceğiz enişte.
Aman onlar her şey olmaz der canım.
Konuşuyoruz sultanım. Aç şunu, aç şunu, hemen görelim.
Karışmasana sen lafa kız, hemen anlamadan dinlemeden. Şekerli bir kahve yap hadi bana bakayım.
Bu kaç dönüm bu arazi?
Yirmi dönüm enişte. Bir ucu orman, bir ucu deniz.
Ha, güzel.
Güzel de sekiz tane mirasçısı varmış enişte.
Ne?
Hı? Onun için zor diyoruz ya baba. Nasıl bir araya getireceksin bunları? Hepsinden tek tek imza alacaksın.
Alacağız enişte, sen bana bırak. Şimdi bunlardan dördü kardeş, dördü amcaoğlu.
Ee?
Her biri bir yerdeymiş baba.
Lafımı kesme aslanım. Buluruz enişte. Birini bulduk zaten. Kilit adam o. Abileri. O bize yardım edecek burada.
Neredelermiş?
Enişte bak, kardeşlerden biri Çanakkale'de. O kolay.
Biri de ne dedi? Kütahya'da mı? Hatay'da mı? Onu pek anlayamadım.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun Hüseyin? O kadar para veriyoruz.
Estağfurullah enişte. Hepsini bulacağız evelallah. Sen bana şimdi biraz harcırah ver. Ben atladım mı otobüse?
Sen önce şu senetleri öde iblis.
Ödeyeceğiz enişte. Kaçtık mı? Aşk olsun. Sana bu kadar para kazandıracak iş getiriyoruz.
O başka. Senet ödenecek.
Aa, yine mi adamın yakasına yapıştın Halil Bey? Aa!